Kazım, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. O kadar iyi geldi ki gerçekten.
İnsan harika bir cumanın havasına çok güzel bir oh dedirtiyor.
Nefesinize sağlık.
Ben teşekkür ederim tuttuğunuz için.
İnsan zaten, estağfurullah, zaten insan neyi kulağınla değil kalbinle dinliyor.
Ay estağfurullah.
Bu öyle bir enstrüman, kalple dinlenecek bir enstrüman.
Evet. Evet.
Peki şimdi çocuklar da ekran başında.
Evet.
Onları da unutmayalım çünkü sömestr tatilinde.
Evet.
Evet evet ya.
Şöyle bekledikleri bir şey var. Sevgili Varol Yaşaroğlu süper bir takım projesi başlatıyor ve bizim milli kahramanlarımız değil mi?
Sürprizlerle. Evet.
Kral Şakir dünyaya açılıyor efendim.
Canan.
Ve
Canan, Şakir ve Müge, seninki?
evet, Fil Necati, Fil Necati'ye hastayım.
Fil Necati.
Peki Varol'a kulak verelim biraz da. Bu müthiş projesi için neler söyleyecek?
Kral Şakir'in yaratıcısı Varol Yaşaroğlu'yla evinin bahçesinde birlikteyiz.
Kral Şakir artık Türkiye'nin gerçekten bir numaralı çocuk ve aile markası konumuna yükseldi. Yani bu halkımızın desteği sayesinde oldu. Kral Şakir'in çok yeni projeleri var. Şimdi önümüzdeki seneye bir tane yine bir sinema filmi hazırlanıyor. O tabii uzun bir süreç, yani sinema süreci bizim bir buçuk sene falan sürüyor. İyi film yapıyoruz. Yani gerçekten üzerinde uğraştığımız kaliteli bir film olsun istiyoruz yine.
Kral Şakir sevgisi artık ülke sınırlarını aşıyor.
Dünyaya açılmak için kolları sıvamıştık. MENA bölgesinde 26 ülkede 8 ayrı lehçede yayınlanıyordu Kral Şakir. Şu anda Rusya Devlet Televizyonu'nda kendi işte bu Karuzel kanalında yayınlamaya başlayacak çok yakın zamanda. Çünkü onlar dijital platformda denediler. Çok iyi tepki aldılar. Tabii Avrupa yolculuğu da sürüyor şu anda. İtalya ile İngiltere ile görüşmeler şu anda sürüyor. Onların da yakın zamanda hani sürpriz olarak duyuracağım. Yani inşallah güzel gelişmelerle.
Kral Şakir seven minikler hazır mısınız? Varol Yaşaroğlu'ndan bir müjde daha geliyor.
Çok yakın zamanda Türkiye'nin çok değişik şehirlerinde tema parkları kurulacak. Böyle ve de hemen hemen bayağı çok sayıda olacak bunlar. Orada çocuklar gerçekten bugüne kadar gittikleri yerlerde hani bir şekilde eğleniyorlar ama burada gerçekten çok büyük eğlence vaat ediyoruz. Bu zaten yakın zamanda duyurulacak.
Kral Şakir'in bu kadar çok sevilmesinin en büyük sırrı nedir acaba Varol Bey?
Kral Şakir ailesi aslında biz Türk ailesini anlatıyor, bizi anlatıyor. Fil Necati bizden birisi, Şakir ve Canan zaten bizim çocuklarımız gibi. Yani bizi anlatan, aynı zamanda mizah duygusu çok kuvvetli bir dizi.
Kral Şakir'in ardından Süper Bir Takım projesi de büyük ilgi görüyor.
Şu yapay zekayı bu karakterin adı. Biz daha bu olaya başladığımızda süper bir takıma yapay zeka daha Türkiye'de çok konuşulmuyordu. Yani dünyada da böyle hani konuşulan bir şey ama Türkiye'de bilinen çok bir şey değildi. Biz o dönemden gerçekten öngördük olabilecek gelişmeleri. Biz dedik ki Türk bir robotumuz olsun, adı da yapay zekayı olsun diye. Buna mesela çok gülüyorlar. Özellikle şu bir tavuk karakteri var burada, işte adı Tutkal, bu böyle insanlara yapışıyor, böyle sürekli kafalarına ötünüyor. Burada da Birce ile Birol adında iki karakterimiz var. Bunların bilim adamı bir dedeleri var. Fakat dedeleri bir yanlış deney sonucunda bir ayıya dönüşmüş. Hatta şey diyoruz, ay dede değil de ayı dede <laughs> diyoruz, öyle espri yapıyoruz.
15 yıldır aynı takvim. Atıyorum. Al tamam al. 2007'nin takvimini ne yapacaksan?
Süper Bir Takım'ın esprileri de çocuklar arasında çok popüler.
Her doğan nesil bir öncekinden daha zeki doğuyor. Bu çocuklar bu esprileri hemen kavruyorlar ve gittiğim yerlerde bayağı süper bir takımı, hatta yeni de kitabı da çıktı şu anda. Onu hemen bağırlarına basmışlar.
Birol nerede?
Birol iyi iyi. Çiftlikte işi var, gelemedi. Biz bu kartı bulduk Fikri dede. Sizin şirketle bir ilgisi var mı diye geldik.
Hı? Evet. Bizim asansör kartı bu.
Süper Bir Takım'la Kral Şakir'in yolları sinemada da her an kesişebilir.
Süper bir takım da tabii çok büyüyecek. Yani onun da önümüzdeki senelerde yine sinema filmini yapacağız. Hatta hemen bana şeyi sormaya başladılar. Hani yabancılarda olur böyle Avengers, yani değişik karakterler toplanır. İşte Kral Şakir karakterleriyle <laughs> bunlar bir araya gelecekler mi diye. Gelecekler. Yani çok güzel bir proje olur. Öyle ikisinin bir arada olduğu bu film de bizim projelerimiz arasında.
Evet, Hazım ve Artemis Çılgın Zamanlar, değil mi? Çılgın Zamanlar tiyatro oyununda oynuyorsunuz.
Evet.
Artemis biraz anlatsana. Ne çılgınlık var?
Çılgınlık, şöyle çılgınlık. Sam Bobri'nin yazmış olduğu bir oyun. Kemal Başar yönetti. Maiza 50'li yaşlarında bir adam. 30 senelik karısından ayrılıp 25 yaşında bir genç kızla evleniyor.
Ay hiç ne kadar yabancı.
Yabancı geldi.
Değil mi? Evet.
Yani sektöre
<laughs>
Hiç böyle şeylere alışkın değiliz biz.
ne kadar...
Değil mi? Evet.
Hiç bütün magazin böyle dönüyor, evet.
<laughs> Fakat eşi, 30 senelik eşi kendisinden almış olduğu yüklü bir tazminatla
Hmm.
<laughs>
estetik yaptırıyor.
Aa, nasıl yani?
Bu bizim
Ve inanılmaz müthiş bir kadın oluyor.
Nasıl yani?
<laughs>
Çok gerçek. Tam da hayat.
magazin masasını çalmışsınız, tiyatro
Evet.
Evet.
yapmışsınız.
<laughs> Aynen öyle.
Evet, başka sonu nasıl?
O da kendine gidiyor, bir tane 20 yaş, 30 yaş sevgili yapıyor.
Genç sevgili yapıyor. Yani erkek yapıyorsa kadın da yapabiliyor değil mi? Yapıyor ve Farkında değilmiş gibi göstererek eski eşinin evine genç sevgilisiyle geliyor. Bu sırada da kendisinin gördüğümüz üzere Kemal Başar <laughs> sevgili, öpüyoruz buradan onu da.
Evet sevgiler.
Sevgiler.
Ha.
Yanar döner bir karakter kendisi ve ortağı kendisinin
25 yıllık, 30 yıllık bir ortağımı oynuyor.
Evet.
vermiş olduğu akılları izliyoruz. O da o kadar şey ki.
Daha ama ne akıl değil mi yani Allah?
Azıcık daha, azıcık daha gitseydiniz Wanda Nara ile Icardi olacaktınız.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yani tiyatro
<laughs> Buraya bağla.
Ama bir şey diyeceğim, o kadar çok şöyle tepki alıyoruz ki gerçekten oyun bittikten sonra yanıma böyle kadınlar özellikle gelip aynısını ben yaşadım biliyor musunuz?
Çünkü çok gerçek.
Evet.
Ve şu anda sayısız yaşanan
Ama şunu ekliyorlar.
Ha.
ilişkiler.
Evet.
Şunu ekliyorlar. Ben sadece genç sevgili yapmadım.
Nerede ne zaman? Ha,
Ha, içinde mi kalmış?
<laughs> Evet.
Öyle bir söyle.
peki nerede ne zaman izliyoruz?
Hemen söylüyorum.
Hemen tarihleri de alalım.
16 Kasım yarın Yalova'dayız. 19'unda İstanbul Bakırköy'deyiz.
Güzel.
Sonrasında Karadeniz'e gidiyoruz. Kastamonu, Sinop, Samsun, Amasya, Ordu, Giresun, Rize,
Oo.
Her gün.
Artvin, Erzurum, Erzincan, Sivas ve Kayseri.
Her gün.
Her gün farklı
Maşallah.
Ben sana bir
şehirlerde oynuyoruz.
Size böyle güç kuvvet diliyoruz maşallah.
şey... Evet. Anlattığın hikayenin kahramanları rahatlıkla sonrasında aramızda kalmasına konuk olup birbirlerini yiyebilirler. Öyle bir magazin hikayesi anlattınız.
Evet, biraz öyle. Evet.
Güzel.
Magazindeki olaylar da zaten tiyatro. Tiyatroda zaten konularını nereden seçiyor? Hayattan seçiyor.
Hayattan.
Evet.
Burası da hayatın ta kendisi. <laughs> İyi hafta sonları efendim.
O zaman teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Geldiğiniz
Ayaklarınıza
Teşekkür
için.
sağlık.
ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Mersi.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.